Ne yapıyorsun lan?
Samet aldı götürüyor. Samet aldı.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Ne yapacağım lan orada?
Ulan önünü çevir adamın, önünü çevir. Önünü çevir. Lan önünü çevir.
Aha lan. Lan niye çarpmadın?
<laughs> Önünü çevir adamın, önünü çevir. Allah belanı vermesin. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Bostan Brothers kanalındayız ve Forest'ın ikinci bölümüyle karşılarınızdayız. İlk bölüme çok güzel bir like gelmişti. Umarım bu bölüme de gelir, sizlerden böyle 5K like bekliyoruz. Benim kel olanım nerede, benim kel olanım? Kel oğlum, keleş oğlum. Ana.
Ah, ah, ah.
Ne oldu lan buna? Kanka, kel olan.
Heh, efendim ay kız.
Ne oldu?
Ah be Oğuz. Çok özledim ailemi.
Oğlum ailen mi vardı lan senin?
Evet oğlum. Sana göstermiştim ya uçakta.
Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum aileni ama her neyse. Ya ailenin olması güzel bir şey de ben seni buradan kurtaracağım, tamam mı?
Heh.
Merak etme kardeşim. Hadi gel eve gidelim.
Ben bir garip Keloğlan'ım, varlığımın yokluğunun.
Hıt! Lan öyle değil lan o şarkı. Varlığımın tokluğudur ne?
<laughs> Olsun telif yeme diye.
Teşekkür ederim. Hadi evimize girelim. Boş ver oğlum. Ne yapacağım? Ben sana aile de olurum burada. Ben sana ana da olurum, baba da olurum, Bilgecan dede de olurum ben. Gel.
Ay kız olur musun?
O kadar da değil lan.
<laughs>
Ay kız buluruz gel.
Hop. Hop.
Ha, o kim?
Ana. Ona.
Tık tık tık.
Bir de ana lan bunlar ikizler.
Ana ikizler gelmiş.
Lan ikizler hoş geldiniz.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Abi bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum tipiniz bana benziyor. <laughs> Benzemiyor mu lan bana? Oğuzhan'a benziyor lan tipiniz.
Evet.
<laughs> Oo, çok tatlısınız ha.
Harbiden.
Bir şey söyleyeceğim.
Bizim ikimizin de tipi aynı mı?
Aynı, ikinizin de tipi aynı.
Evet.
İkiniz de Oğuzhan'sınız. Bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Kapı burada değil. Gerizekalılar şu tarafta. Arkadan gelin.
He tamam.
Evet tamam.
Bunlar iki. <laughs> Neyse sonra.
<laughs> Bunlar ikiz evet.
<laughs>
Dangallar. <laughs> Bakayım.
Dangal filmi vardı. Onu çok izlemiştim.
Ya sus be.
Hani kapı burası mı?
Buyurun. Buyurun efe. İçeri girelim.
Girin girin.
İçeri girelim.
Bu kapı mı lan? Bu ne biçim kapı böyle?
Kapı. Girin Sametçim.
Ya biz bunları tanımıyoruz ki.
Aa,
Aldık öyle.
Kanka ne bileyim uçakta herhalde. Bir soralım, bunlar ekonomidense biz de aynı yerde yaşamasınlar. Gel bir konuşalım.
Aynen öyle.
Siz ekonomi bölümü müydü?
Uçak düştü oğlum, artık önemi var?
<laughs> Biz ona göre davranacağız size, boş ver.
Ay ben ekonomi başladım, uçarken VIP'ye geçtim.
<laughs> Ben de bir ara pilot oldum.
Aa, yapacak bir şey.
<laughs> Ben.
Oğlum. <laughs> Uçak düşerken Allah. <laughs> Bütün koltuklar birbirine girdi. Nerede oturduğumu bile bilmiyorum.
Senin adın ne?
Oğlum bir şey diyeceğim.
hostes
Hostes, beni takip et. Sana harika bir şey vereceğim. Beni takip et hızlıca.
Oha.
geliyor.
Beni çabuk takip et.
Ne verecek acaba?
Gel gel gel, çabuk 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 uçağa gel. Sana harika bir şey vereceğim.
Ben bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar. Ben bu arkadaşla ikiz değiliz.
Nesiniz?
Nasıl olduysa denk geldiyse bir milyarda bir olur yani. Uçakta birbirine benzeyen iki insan birbirini buldu.
<laughs> Bence siz birbirinize geçmişsiniz. <laughs>
Buraya çık al bunu.
Kardeşim bak şuraya çık. Buradan şu kıyafeti al sen. E'ye basılı tut. Heh, şuradan kıyafeti E'ye basılı tut.
Tabii.
Yerdeki kıyafeti. Heh.
Bende çıkmıyor.
Basıl eğil.
Bende de çıkmıyor.
Bak E'ye basılı tut. Bak.
Ha ne vuruyorsun o ölü insana?
Arkadaşım bak şurada gel buraya. Bak E'ye basılı tut şuradan çıkıyor orada.
Arkadaşım çıkmıyor işte, Allah Allah. Sen bir dene istersen.
Oğlum bak çıkıyor, al kanıtlayayım.
Kanıtla lan.
Aa çıkmıyor lan.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Aa ne vuruyorsunuz lan?
Ay, kadına vurdu.
Ameliyatlı yerim.
Arkadaşlar hadi eve gidin de şimdi zombiler gelecek.
Geldi bile.
Gelsin ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? İlerlesenize otobüs kuyruğu gibi.
Hadi oğlum.
Oğlum ya bu yolu tıkıyor. Kardeşim yolu tıkıyorsun bak.
Bir dakika, çakmaklı adamı takip edin. Çakmaklı adamı takip edin.
Hadi koşun.
Tamam.
<laughs> Abi tek
<laughs>
<laughs> Herkes aynı yere gidiyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Tek bir kişi de çakmak olsun. Diğerleri kapatabilir mi? Bir kapatın.
Tamam hadi.
Ya al al Kaan al. Seninki açık kalsın.
Tamam hadi.
Tam Keloğlan'ı takip edin.
Hadi hadi.
Keloğlan'ın kafası parladığı için iyi aydınlatıyor etrafı. <laughs>
Tamam.
Ben bir garip.
Ben bir garip Keloğlan'ım. Kafam keldir. <laughs>
Çakarım.
Kamp ateşinin yanına gelin. Şöyle bir gelin kamp ateşi.
Gece olmadı da.
Gelin kamp ateşinin yanına gelin gençler. Şöyle bir
Lan çantayı harbiden neyle açıyorduk?
biraz geri git, yanıyorsun.
Arkadaşım yanıyorsun.
Yanıyor. Yanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Lan bize de bulaştıracak.
Gelin kurtarın.
Canım.
Üfleyin üfleyin.
Lan suya gitsene suya.
Üfleyin. Heh.
Üf üf üf.
Su mu var burada?
Ateşe girme tekrar, yanarsın ha. Şöyle oturun da bir şey size hikaye anlatayım.
Anlat abi.
Bir gün oğlum eğilsene, hikaye anlatıyorum.
Ha.
Bak düzgün hikaye isterim ama.
Heh. Bir gün Keloğlan ve Can Kız birlikte anasının yanına gitmişler. Hikayeyi sen anlatsana.
Sen bu hikayeyi hatırlıyor musun?
<laughs> Sen bu hikayeyi yaşayan olarak anlatsana.
<laughs> Sen bu hikayeyi hatırlıyor
<laughs> Anlat kardeşim.
Ben bilmirem. Sen sallıysan. Hadi gidek.
Can... Gidek mi? Hadi uyuyak ya.
Nerede uyuyacağız?
Burada.
Oğlum ne biçim hikaye anlattınız ya? Hiçbir şeyden anlamıyor bunlar.
Oğlum
Adaya Allah'tan ben geldim de biraz zevk gelecek adaya.
bir Z'ye basın. Z'ye basın herkes, basılı tutun.
Burada hepimiz nasıl uyuyacağız?
Uyuruz.
Üst üste.
Ayakta uyuyorsun.
Bakayım. Oğlum ne oluyor sopalar uçarak. Şimdi arkadaşlar şöyle tek sıraya dizilin, ben bir askeri şey yapacağım size. Bir taktik vereceğim.
Tamam yap.
Şimdi Keloğlan.
Evet.
<laughs> Senin kafan kel olduğu için dikkat et.
<laughs> Ya ne diyor? Ne diyor bu?
Oğlum çok dikkat çekiyorsun diyor işte, anla.
Dikkat et kardeşim, sen kafan kel ya. Seni yerlerden zannedip öldürebilirler. Siz...
<laughs> Aynen. Allah'tan takım elbise giymiş. Yoksa ağzına yüzüne girerdim.
Ne takım elbisesi lan? Normal kıyafetli bende.
Ne takımı ya?
Evet.
Kör. Ha, bu körmüş, bunu anladık.
Ben de şey oduncu gömleği var.
Kör o kör.
Ha. Bir şey diyeceğim.
Olabilir abi.
Arkadaşlar hadi denize girme vakti, gelin.
<laughs>
Hadi.
Lan yok yok, bir dakika oğlum, bir dakika ya. Adada hinenerçi.
Ya oğlum şu şarkı mı bu? Yine ne?
Sen önce onu bir söyle. Biz seni dinleyeceğiz sonra.
Arkadaşlar ya şu adamı dinlemeyin.
Hiyerarşi.
Sen niye gidiyorsun kel olan?
Ben şurada bir tane et bulmam.
Ay su çok güzel, gelin.
Lan gelsenize, su harbiden güzel.
La inşallah köpek balığı saldırdı ölürsünüz.
<gasps> Ay içinde bir şeyler var bunun.
İnşallah köpek balığı saldırdı ölürler la bunlar.
Ne var lan? Kaplumbağa bunlar.
Böcek buldum lan.
Samet kanka ada...
Oğuz.
Çok tatlılar.
Böceği gördün mü?
Samet kanka bu gerizekalılara şeyi söyleyelim mi sence?
Kanka boş ver.
Ya tedirgin etmeyelim değil mi?
Hiç haberleri olmasın. Aynen aynen. Hiç haberleri olmasın gel.
Lan buradan duydum.
Tamam kanka.
Şşt, ne söyleyeceksin Gebri?
Kaç ya kaç. Nerede geliyorlar mı?
Lan gelsenize.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bak arkadaşlar sizin uçağınız şimdi düştü ya, bugün düştü ya.
He. Evet.
Hani bizim uçağımız 2 gün önce düştü ya size göre.
Evet.
Evet.
Bizim uçak sizinkinin üzerine düştü.
Biz biraz da... <laughs> Nasıl denk getirdilerse iki salak pilot. Şey diyeceğim abi. Biz adada yerli gördük. Yani cannibal.
Ama bu çok yersiz oldu ya.
Öf.
Ay, bu hepten yersiz oldu.
Iiii.
Yemin ederim.
<laughs>
Sil sil, videoyu silme tuşuna basacağım. Basamıyorum, kıyamıyorum. Aa!
O ben kurdum.
Bak, bakın. Evet gelin.
Ne var orada?
Ne oluyor?
Bu gördüğünüz kap. Lan bu tarihi eserdi. Niye öldürdün?
Ya ne olacak?
<gasps>
Lan son kalak.
Lan bunlar.
Kaplumbağayı bırak.
Oh.
Lan böyle kopartıyor hayvanı.
Lan karetta karetto.
Aa,
Ne yapıyorsun?
Al.
Ya bunların nesli mi tükeniyor?
Kardeşim.
aa,
Aha karetta mağazası.
Bir tane daha var, bir tane daha. Hadi bunu da şey yapalım.
Hostes hanım size de şöyle başını verelim. Buyurun.
istemiyorum.
Al al, al al, en güzel kısmı burası.
İğrenç. Yılana benziyor.
Lan bir tane daha kalmış, onu da mı öldürdün?
<laughs> Kardeşim bunlar çift geziyormuş.
Allah'ım yarabbim, soyunu tükettin hayvanların. Bir şey söyleyeceğim gençler.
He.
Hadi artık bir şey söyle.
Evet.
Ben öyle evde yatmak istemiyorum ya. Gelin de azıcık odun keselim, güzel bir ev yapalım.
Kardeşim dışarıda korona var. Nereye çıkıyorsun?
Tam işte eve girelim diyorum. Bir şey söyleyeceğim, bu nereye gidiyor?
Kim?
Sen <laughs>
Arkadaşım seni çağırıyorlar, gel.
Geldi.
Ya bu adada gerçekten çok fazlasınız abi. Oylama yapacağım şimdi, birini göndereceğim ya.
Ya şu keltoşu gönder ya.
<laughs> Aynen ya, bu keltoş niye burada ki?
Ya siz yokken biz vardık ya.
Aynen, siz yokken biz vardık oğlum, ne oluyor hayırdır?
Lan kaç yaşındasın sen? Sen benden küçüksün bak.
Bir şey diyeceğim. Bir kere sen niye oylama yapıyorsun?
Önce ben vardım.
Çünkü ben bu adanın hiyerarşi başıyım.
Ben yaparım oylamayı.
Ya.
Hayır benim bu başın benim ben.
Ya şuna doğrusunu bir öğret de gel, gözünü seveyim. Dinleyesim gelmiyordu.
Samet ben neyle yönetiliyordum? <laughs>
<laughs> Saltanatla.
<laughs> Benim babam nerede?
<laughs> Arkadaşım.
Bana ne zaman geçecek?
Demokrasi istiyorum.
Tamam gel demokrasi, gel oy veriyoruz gel.
Tamam.
Gel abi.
Hostes arkadaşım nereye gidiyorsun? Delirdin mi?
Abi bir şey söyleyeceğim, bir toplanın.
Bu adama ne olmuş?
Bir toplanın abi.
Toplandım abi.
Şimdi adada kimin şey olduğunu anlamak için herkes şu kutunun içine girecek ve oraya oyunu yazacak, tamam mı?
Toplandık.
İlk olarak
Tamam.
Tamam.
Duygu giriyor. Duygu gir o şeyin içine, adın şeyini yaz oraya. İsmini yaz.
Gitmesini istediğim kişinin mi?
Hayır hayır. Başkan olmasını istediğin kişinin adını yaz oraya. Gel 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 sen ikizi gel.
Tamam.
İkiz gel buraya. <clears throat> Ben de oy sayımı yapacağım, tamam mı? Takım elbiseli gel buraya.
Tamam.
Ben kel olanım.
Sen ne biçim bir insansın ya?
<laughs> Kendini bir de boyu da kısaldı lan bende.
<laughs> Aynen yere girdi bak.
Oğlum <laughs> yere girdim.
Cüce Keloğlan. <laughs>
Kardeşim.
Yazdı lan galiba ismi, dur bakayım.
Ne yazdım be?
Ne yapıyorsun lan? Abi duruyor öyle baksana. <laughs>
<laughs> Nasıl yazılıyor?
Arkadaşım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşım.
Tamam bir daha çıkın. Utandı, yazamadı galiba.
Ya ben nasıl yazılacağını bile bilmiyorum. Kafanızı keserim sizin.
Tamam ilk ben yazıyorum. İlk ben yazıyorum.
Çekil gel gel. İlk o yazsın gel.
İlk ben yazıyorum. <laughs> Ne bakıyorsunuz lan?
Bu ne ya? İşeyerek mi yazacaksın? Ne yapacaksın?
Bir dakika, kalem almayı unutmuşum. <laughs> Bu ne lan?
Hadi al.
Cüce var ha burada. Cüce kardeşim ne yapıyorsun? Evet.
Kardeşim yakarım hadi.
Cüce kardeşim şuna
Bak beni
İlk ben yazıyorum.
kalem ver.
yakarım.
Yaz.
Bu adada başkan <laughs> olmasını istediğim kişi bu adada.
Bu bildiğin kaka yapıyor.
Aa! Ne yaptı?
Kanka ne yapıyorsun ya?
Bizde böyle hıdrellez. Ateşler içinde.
Bir dakika söylüyorum. Başkan olmasını istediğim kişi...
<laughs>
<laughs> Sesi geliyor. <laughs> Kapat lan şunu, kapat. Neyle açtın onu?
Ya.
Bir başkası olmasını istiyorsun. Q Q.
Kaan abi ne yapıyorsun? <laughs>
İyidir kardeşim sen ne yapıyorsun?
Kapat kapat şunu, kapat. Abi ben başkan olmasını istediğim kişi Gitaristv.
Deneme, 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 deneme,
Ben oyumu Gitarist TV'den kullandım. Niye odanın içine girip bağırıyorsak?
deneme, deneme.
<laughs> Abi
Duygu ne yapıyorsun? Karetta karetta martısı.
Aa! <laughs>
Duygu adaya adapte olmaya sürecinde şu anda. Evet Duygucuğum sen gir, ismini bağır, o duvara doğru bağırıyorsun içeri girip. Ne
Tamam.
O bir şey olmuyor ona.
biçim bir giz...
Ben kendim olmak istiyorum.
Evet.
Dedim.
Duygu kendine verdi. Gitarist sen kime veriyorsun?
Ben de burada mı kullanıyoruz oyunu?
Evet sen kime veriyorsun? Lan yerliler geldi, dur dur.
<laughs> Yerler geldi.
Gel gel gel, oylama iptal.
Anne.
Ya kullan kullan.
Ben konuşayım onlarla. Nerede?
Bir dakika bir
Kullan kullan sen.
Nerede?
dakika bir dakika, yerliler kel. Lan Samet çağırmış bunları.
Bir dakika.
Kendi aleyhinde oy verdirecekti.
Oğuz bir dakika ben onlarla konuşabilirim.
<laughs>
Bir saniye.
Ben de konuşacağım.
Başka yerden o adam çağırdım.
Dur. Sakın vurma.
Yok ben konuşacağım onlarla.
Kaan abi ne yapıyorsun?
Konuşarak anlaşabiliriz.
Selamünaleyküm kardeş.
Bir dakika. Bir şey söyle.
Kardeş selamünaleyküm.
Mikrofona konuşur musun? Aa!
Aa vuruyor lan, vuruyor. Bayılıyordum ha. Yemin ediyorum bayılıyordum. Çok fena vuruyor.
Kardeşim niye vuruyorsun?
Ne vuruyorsun lan?
Biz sana vuruyor muyuz?
Ha? Ne vuruyorsun?
Bir dakika. Dişi benimdir ha. Çıkan diş benimdir.
Dişi mi senin diş mi? <laughs>
Ne dişi? Ne yapıyorsun lan?
Samet aldı götürüyor. Samet aldı.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Ne yapacaksın lan onu?
Ulan önünü çevir adamın, önünü çevir. Önünü çevir. Lan önünü çevir.
Lan. Lan niye
<laughs>
<laughs>
çağırmadın?
Önünü çevir adamın, önünü çevir. Allah belanı vermesin. Ver bana adamı, bana versene.
Samet.
Bak görüntüyü göstereceğim sana. Bu sence hoş bir görüntü mü?
İğrenç.
Al.
Kardeşim şunu çevirin.
Önünü çevir diyorum değil mi sana?
Biraz da ben çevireyim ben.
<laughs> Yok yok yeter.
Ya Allah'ım bıraksanıza adam ölmüş ya.
Şu çıplak adamı bırakır mısınız? <laughs> Adam öldü artık.
Bırak şuraya kurusun güneşte.
Ne yapacaksın, yiyeceğim mi sonra?
<laughs>
Aa Samet ayrılıyor adadan. Güle güle Samet.
Hadi ev kullanacaktı gitarist.
Güle güle Samet. Evet arkadaşlarım, şimdi canlarım ciğerlerim.
Evet efendim.
Şimdi gidin şuradan 11 tane bana şey getirin. Pardon, 13 tane kütük getirin hadi.
Ne yapacağız?
Şurada bak bir tane ev yaptım, onu tamamlayacağım hadi.
13 kütük.
13 tane kütük ya. Bir ağaçtan 4 kütük çıkıyor.
3 ağaçtan
3 ağaçtan 12 kütük çıkıyor.
4 ağaçtan kaç küçük çıkıyor?
16 tane çıkıyor.
<laughs> Küçük. <laughs> Kaç küçük. <laughs>
Evet şöyle kıralım. Buse Duygu gelemiyor arkadaşlar. Orada bir şeye takıldı galiba. Dikkat et. Duygu bir şeyle mi kapışıyorsun?
Yok, karnım acıkmıştı.
Yerlere takılın.
Yemek yemeye çalışıyorum.
Dur lan, benim de acıktı karnım ha. Ben şöyle ot yiyeyim. He. Vallahi süper. Şunu da kıralım.
Bu eti pişirmemiz lazım ya.
Samet.
Heh.
Kanka burada kütükleri koyduk, sen taşırsın değil mi eve abi?
Kanka ben bir yemek yiyeyim de. Sonra size kovarım.
Ya bu ne böyle ya? Herkes annesi çağırıyor, yemek yiyor.
<laughs> Evet düşüyor, bir tane daha düşüyor. Kaan abi. <laughs> Kaan abi ben bir iki dakika şöyle bir uçağa doğru gideceğim de orada bir helaya girip geleceğim.
Efendim canım. Ha git sen de git ya. Sen de git.
Oğlum benim işim özel ama hela diyoruz, Allah Allah.
Altına yap, bana ne?
Ne demek lan altına yap? Sen yap lan altına.
Ben burada çalışıyorum.
Bak burada bir sürü yeni kolalar gelmiş.
Ya.
Onları toplayacağım tabii ki.
Beleşçi ya.
<laughs>
Oğlum acıktım ve susadım yani, anlıyor musun Samet? Oo.
Gel kanka, burada yemekleri ben attım hepsini.
Kanka ne gerek var? Burada spawnlanıyor işte mis gibi. Şuradan da bir tane kola da açayım.
Ah. Ay, kaç buradan.
Oo. La beni duyur musunuz? <laughs>
Anlaşıldı, tamam.
Samet'in sesi bende garip geldi biliyor musunuz?
Korktun değil mi?
Samet bence yerli.
Aha yerli geliyor. Vallahi yerli geliyor. Allah ne verdiyse koşuyorlar. La komik bir şey mi var dayı?
Kardeşim yerli.
Lan Samet beni tek buldular, öldürüyorlar ha. Oh.
Tamam güzel.
Güzel mi? Vallahi beni öldürüyorlar. Yardım edin Allah için.
Nasıl öldürüyorlar?
Lan sen bizim mahalledeki çocuğa ne saldırıyorsun? Kaçtı bak, gördün mü?
Oo.
Korktu benden ben gelince.
O akrabasını yakaladınız mı? Gelir şimdi akrabasını kurtarmaya.
Akrabasını tuttum, içeri attım ben.
Akrabanı yakaladık, esir aldık. Çabuk eve odunları taşıyın abi. 7 tane kalmış zaten. Adamlar taşımış. <clears throat> Evet, son bir kütük daha lazım.
Ah, kütüğü bana soktun.
<laughs> Pardon. Gördüm de fazla şey yapmadım. Tamam, getiriyor getiriyor.
Duygucum. <laughs> Ozan Duygu bir tane kütük taşıyor. <laughs>
<laughs> Tembelliğim böylesi. <laughs> İki
Takalım.
Kaç tane taşımam gerek?
tane taşıdı.
Duygu iki tane taşıyabiliyorsun.
Tamam arkadaşlar, benim evimi yaptığınız için hepinize 20 tane XP verdim. Hadi görüşürüz.
Ay bize
XP verdi abi.
Samet arkaya gelsene, evin arkasına gelsene.
de
Evet.
Bura niye böyle?
Merhaba yolcu.
Kantin gibi değil mi? <laughs>
Ben bir tost alacaktım.
Evet tabi. Bir tost Duygu Hanım, bir tost yapalım Samet Bey'e.
Bir de yanında ayran.
He bir de onu da ben yapayım.
Ayran da alabilir miyim?
Allah Allah. Kardeşim.
Hemen de trip atıyor ya. Bu nedir? Adada bile trip yiyoruz.
Abi bence şuraya bir tane daha ev yapalım. Niye yapıyorsak onu.
Oğlum niye yapıyoruz ya?
Ne yapalım abi? Bir tane daha ev yapalım ki site olsun burası.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yüzen ev yapabiliyor musunuz yüzen ev?
Yüzen ev mi varmış oyunda?
Arkadaşlar yüzen ev için lütfen odun 40 kütük lazım.
Bir dakika, yüzen ev bir yapsana. Nerede göremiyorum oğlum ben yüzen ev falan.
Ben yaptım bak, suyun üzerinde duruyor.
Bakayım.
Onunla adanın içine yüzeriz. Var ya çok fena şeyler, maceraya çıkarız ha.
Lan aferin lan gitarist sana. İlk defa yemin ediyorum zekanı kullandın. Duygu çabuk odun kesiyoruz.
Geliyorum.
Dikkat edin, yerliler gelebilir. Fazla korkmayın, tamam mı?
Çok fazla korkabilirim ben. Ben biraz korkam da.
Şimdi herkes buradan 4 odun getirse zaten 16.
Biliyoruz.
Yani 2 sefer 3 sefer gideceğiz, bitecek. Haydi.
Benim sigortam var acaba. Bir işe yarar mı arkadaşlar? Adaya düşmeyi kapsıyor mu?
Valla bilmiyorum abi, istiyorsan yanıma gel de konuş. Göremiyorum çünkü seni.
Ağaç kesiyorum.
Tamam, yanıma gel de kes.
<laughs> Ama yanından nasıl inip keseyim?
Yanımda da ağaç var, Allah Allah.
Keseceğim ağacı yanına mı getireyim, ne yapayım?
Burada keselim ağaçları.
Evet şöyle indiriyoruz arkadaşlar güzelce odunumuzu. Topluyoruz ve götürüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Niye acaba odun sayısı arttı abi? Ne güzel.
Bilmiyorum, 40 değil miydi?
Yok 30 küsürdü. Lan biri daha bir şey yapmış buraya. Samet.
He.
Sen mi yaptın bunu?
He ya.
Güzelmiş kanka.
Ne o?
Kanka ne olur ne olmaz diye.
Bu çok güzel bir şey de bunu sonra kullanırız abi.
Sonra yaparız onu. Sadece koydum onu. Ya da silebilirsen sil istersen.
Aha ip yok. İp şuradan çıkıyor da.
Arkadaşlar ip lazım lan.
Duygu şuradaki ipi alsana. <clears throat> Şuradaki ipi al. Abi burada bir tane batık şey var ya, oradaki ipi alıp koyabiliyorsunuz oraya.
Nereye koyacağım ben bu ipi?
Yaptığımız yapı var ya, oraya doğru koy. Samet'inkine koyma, tamam mı? Eve koy.
Ayrımcılık burada başlıyor.
Kanka ama yüzen ev yapıyoruz yani. Niye şey yapıyorsun ki şimdi, bozuyorsun?
Hayır istemiyorum.
Ne istemiyormuş anlamıyorum ya.
<laughs> Ben de anlamıyorum ki. Ergen şeyine girdik. <laughs>
<laughs>
Tamam kardeşim, sen istemiyorsan binmezsin yüzen eve.
Merhabalar.
Biz geleceğiz.
Duygucum ne yap? Duygu ne yaptın?
<laughs>
Uzaklaş.
Ne oldu olsun?
Ayrıl adadan. Adadan ayrıl ya. Abi evi yıktı.
Ne oldu?
Evimize incir ağacı dikti.
Ya ama bilmeyen bir insana ip bağla dersen ne yapabilir?
İp bağla demedi.
Hay ipi bağlarken çok mu sıktın? Ne yaptın? Her yeri kırdı.
<laughs>
<laughs>
Niye koyamıyorum?
E'ye basacaksın Duygu.
Ya sen ver istersen onu biz atarız ya.
Basıyorum da niye olmuyor?
G'ye bas diyor. G G'ye.
Şuraya falan koymam gerek.
Sen G'ye bas iki defa.
<laughs> Duygu sen G'ye bas.
G'ye bas Duygu. <laughs>
<laughs> Sağ olasın.
İlla size vereyim yani. Al.
Tamam mı bu arkadaşlar?
Hadi gidiyoruz. Yalnız gemiyi kullanamadım ben, anlamadım mantığını. İki kişi mi çekiyoruz, ne yapayım?
Ya ittirmemiz lazım biraz herhalde.
Aynen. Nasıl ittireceğiz?
Tamam. Hadi.
E'ye bas.
İttirin azıcık.
Yardım.
İttiriyoruz.
İttirin.
İttiriyor Samet.
İttirelim. Ben mi gidiyorum, siz mi itiyorsunuz anlamadım.
Yok.
Sen gidiyorsun he.
Tamam. İttir. Devam et.
Ağırlık yapmaya başladı. Kan abi de mi bindi?
Yo.
Oğlum bu gitmiyor ya.
Hadi lan sürsene.
Şimdi çıkmıyor.
Allah'ım.
Ya dur dur. Çıkıyor.
Bana bırak ya.
Ha. Ben de onu yapıyordum işte.
Sen şunu bıraksana. İlk önce bir suya düşürek şunu.
Space'e bas bakayım. Kaan Space'e bas bakayım.
Nereye gidiyorum lan?
Hiçbir yere. <laughs> Dönüyorsun öyle salak salak. Oğlum yüzen ev en güzel evmiş yemin ediyorum.
Durun şimdi götüreceğim.
<laughs> Arkadaşlar bundan hiçbir şey anlamadık biz. Yüzemiyorsun oğlum.
Ya
Biraz daha ileriye doğru ittirmek lazım ama nasıl ittireceğiz?
Lan biraz daha derinde mi yapacaktık bunu? Ne yaptık? Buraya yaptık olmadı mı?
Ya ittiriliyor, ittiriliyor.
Nasıl ittiriliyor? Söyle de yapalım.
El işareti çıkıyor.
Evet görüyorum ama neyle hangi tuşta?
Aa dur lan buldum.
Heh.
E'ye basın E'ye.
Ha tamam aynen.
Heh.
Çık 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 çık.
Oo, <laughs> lan lan sakin olun.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Böyle gidelim.
İt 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 Kaan it it it.
Tamam derinde artık ya.
Yok it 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 it. İt abi it.
Samet sür Samet.
Samet yeter ne?
Heh.
Ben motor muyum şeyin geminin?
Oo yemin ediyorum yılın amelesi olacaksın Samet.
Çevir.
Kim itiyor lan? Duygu mu itiyor?
Yo.
Ben daha itmiyorum.
Samet kullanmaya çalışıyor da yine karaya sokacak bizi.
Merhaba, nasılsın?
Balık nasıl tutacağız buradan?
Ya Samet düzgün sür şunu be.
Kardeşim bu böyle kolay mı sürülüyor sanıyorsun?
Aa bak ne güzel gidiyor. Lan bizi bıraktı bizi.
Bekle dur lan. Lan. Lan lan.
Lan dur dur.
<laughs> Adios fakirler.
Lan Samet.
<laughs>
Adios fakirler.
Ağzını burnunu kırayım senin.
Lan kel olan ilk bölümde ben vardım.
<laughs> Hadi binin lan.
Lan köpek balığı geliyor çabuk.
Allah'ım ya. Oy.
Aa nerede?
Ya şaka.
Şaka yaptım şaka. Ne kadar meraklısın Duygu. Atla suya gör.
Abi zıplasana gidiyoruz hadi.
Heh tamam.
Samet sür. Lay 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 lay
İnsan gibi sür.
Lan vurmayın.
Kim vuruyor?
lay.
Niye vuruyorsunuz?
Duygu niye vuruyorsun?
Vurmayın.
Lan gemi su almaya başladı.
Ne vurması be? Ben vurmuyorum Allah Allah.
Ben şakasına vurdum da batacağız galiba. Böyle şaka da yapılmazmış.
Kırılır oğlum. Yapmayın öyle şakalar.
Ya
Aşağıda bir şey var.
Ben ona
ne korkaksın sen ya.
Ne var?
Bilmiyorum ki. Kutu gibi bir şey.
Abi gerçekten gemi ayrılmaya başladı ha. İki tane vurdum.
Lan şurada bir ada var. O adaya götür bakayım.
Samet sağla.
Nerede?
Ha orada bak. Düz devam et. Ha öyle devam et sen.
Nerede lan ada?
Ay.
Aa ada var lan harbi. Git bakayım.
Suyun altında bir şeyler var arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın suyun.
Bir gidelim oraya.
Aynen. Kazıklar var abi.
Kazıklı Voyvoda orada mı acaba?
Ha Samet otursana üstüne.
<laughs>
Samet az sol yap. Samet sollu git.
Yanlış yere gidiyoruz.
Samet çok dalgalarla kıracaksın gemiyi şey evi.
Ona biraz tamir. Oha kırılmaz be.
Gel gel. Nasıl kırılmaz lan? Titanic içinde batmaz dediler.
Tamir edin.
<laughs>
Lan ne oluyor? Niye düşüyorum ben?
Ya Kaan abi.
Dur dur varıyoruz varıyoruz adaya varıyoruz şu an.
Aha büyük ada.
Ay bu adada ne var ki acaba?
Samet Büyükada Kadıköy.
Aa gökkuşağı var solda bakın.
O vallahi var lan. Şurada da bitiyor.
Aa.
Samet az daha git kanka.
Ben de bakıyorum.
Evet arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şey yapmışız. Şu an daha iyi anlamış olduk.
Anladın mı gerçekten?
Hiçbir şey anlamadım abi. Bu ne yapmışız?
<chuckles>
Geziyoruz suda ama hiç suda hiçbir şey yok. Git git.
Dur dur bunlar adanın içine bile gidebileceğiz birazdan. Dur sus.
Ya inandın mı sen?
Tabii canım Sea of Thieves oynayacağız şimdi.
Buradan evet Sea of Thieves'e bağlanıyoruz.
Tamam kanka duralım kır.
Tamam ben gidiyorum. Oraya. Oha köpek balığı var.
Balık var lan.
Arkadaşlar bence bu adada yaşamalıyız.
Bu odada yaşamalı. Oha bu adaya gelene kadar.
Aa burada bir şeyler var.
Aa taşların üzerinde yüz var. Hepsi
Ana.
Ne yüzü lan?
baksana.
Dolar mı?
Lan baksanıza şuradan bak yüze benziyor. İki tane göz var, bir tane burun var işte.
Ha somurtuk yüz.
<chuckles> Ben de para zannettim.
Abi burası patlatılıyor.
Neresi?
Burası. Bak burayı kireçle kapatmışlar. Burayı patlatıp bunun içine gireceğiz abi.
Patlatayım mı?
Ne var içinde? Nasıl patlatacağız?
Abi bombayla patlatılıyor da şu an bombamız yok. Dinamitle pardon.
Bende çip var.
Samet kendini patlatsın intihar.
Olmaz abi o. O işimize
O
<laughs>
yaramaz.
olmuyor mu?
Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Adadaki gizemi çözmeye çalıştık da hiçbir şey çözemedik. Zaten ne yaptığımızı da bilmiyoruz tam olarak. Ama siz
Adada gizem mi var?
kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bostan Brothers kanalında videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.